İnsan kendi ülkesinin esnafını boykot eder mi ya? He? Bu nasıl bir aptallıktır ya? Bu nasıl bir düşüncesizliktir ya? Bunun kafanız almıyor mu? İnsan kendi mahallesindeki bakkalı, annesini, babasını, esnafını, komşusunu boykot eder mi? Aptal mısınız siz? Bunu size söyleyen zaten aptal. Bakın arkadaşlar, bu tezgahın içindekiler ya saf gençler sizin gibi ya gerçekten vatan haini. Başka açıklaması yok. Başka açıklaması yok. Siz diyorsunuz ki e, Cumhurbaşkanı gitsin. E gitsin. Gitsin kardeşim. Kimse de bayılmıyor ona. Ama sandıkta gitmiyor. E hani düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, sandık. E sandıkta adam birinci. E gelemiyorsa diğer parti kendini düzeltecek. Ha mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bak Özgür Özel'e kend-, buradan bir taktik söyleyeyim. Özgür Özel, Sayın Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı en büyük hata ne biliyor musun? Halkını tanımıyor. Halkını tanımıyor. Yabancı. Halkına yabancı. Güzel kardeşim, biz Türk'üz. Değil mi? Türk'üz. Türk'ün tarihini biraz araştır. Sayın Özgür Özel. Biz ülkesini, toprağını, vatanını, milletini, bayrağını seven insanlarız. Mesela şöyle bir şey yap. Bir gün çık televizyonda ki ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ni güçlendireceğim. Şöyle bir silah sistemi getireceğim. Ülkemizi kurtarmak için veya dış düşmanlardan arındırmak için. İşte falanca giremeyecek. İşte falan P K K, o bu terör örgütlerini hepsini bertaraf edeceğiz. Biz Türk'üz, bayrağımızı dikeceğiz gibi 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 veya ekonomiyi mesela şeyde Erdoğan ekonomiyi bitirdim falan diyeceğini şöyle yapalım, bu şekilde yapalım. Böyle bir planlarımız var. Bunları yürürlüğe koyalım gibi. Yani çözüm üret amcaoğlu biraz be. Erdoğan'ı devireceğiz, Erdoğan'ı devireceğiz. Oğlum deviremiyorsunuz işte. Demek ki bu kafayla olmuyor. Gençler uymayın siz de bunlara. Uymayın. Şöyle yapın bak. Sizin yaşınız genç. Erdoğan'dan önceki ülkeye bir bakın. Tamam, Erdoğan'dan sıkılmış olabilirsiniz. Çünkü çoğunuzun doğduğundan beri o var. Ama o yokken nasılmış ona bir bakın. O gelince ne olmuş ona bir bakın. Yani bakın, yani her şey ortada. Sosyal medyacı değil misiniz oğlum hepiniz? Teknolojinin içine doğmadınız mı? E bakın bakalım ne diyormuş teknoloji. Hani ülkeyi oradan kurtarıyorsunuz ya. Çakatak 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 çakatak. E buna da bakın. Hadi. Bakın bakalım kim haklıymış. Bir de Sayın Özgür Özel'in partisinin sözde tırnak içinde Cumhuriyet Halk Partisi, ülkemizi kuran parti. Evet, ülkemizi kurdu. Atatürk kurdu ama. Atatürk ve yanındaki arkadaşları kurdu. Ondan sonra ülkenin, ülke Sıkıştığınız zaman da biz Atatürk'ün kurduğu partiyiz. Oğlum Atatürk tuvalet terliğiyle döver sizi. Bak Atatürk sizi böyle tuvalet terliğiyle vurur ağzınızı. Siz nasıl bir modelsiniz ha? Tövbe estağfurullah, ağzımı da bozduruyorlar bana. Genç arkadaşlarım, ülkenizi sevin. Sevin. Önce kendinizi sevin. Atalarınızı sevin. Sonra ülkenizi seversiniz. Kendini seven atasını sever. Atasını seven ülkesini sever. Bu ne demek olduğunu biraz araştırın. Yani araştırın abi. İlla size devrim yapacağız diye. Güzel kardeşim, bundan seksen sene önce en büyük devrimi benim dedem yaptı. Şu anda seksen yaşında o devrim. Babam. En büyük devrim benim babam. Babamın adı Devrim. Ondan sonra da başka bir devrim gelmedi zaten Türkiye'ye. Akıllı olun güzel kardeşim. Kafayı çalıştır. Kafayı çalıştır. Gazla çalışmayın. Kafayla çalışın. Hadi bakalım. Gençler, siz bizim geleceğimizsiniz. Size güveniyorum.